Agah Bey nereye göndermiş ki damadı? Seher, sana diyorum.
Sen ne zaman döneceksin?
Ben niye döneyim? Sen dönersin bu gece.
Ben kızımla kalacağım.
Ee, ben de şuracıkta koltukta yatarım.
Kızımla yalnız kalacağım.
Çok güzel olmuş yemekler. Ellerinize sağlık. Doydum ben. Babaanneciğim, öptüm seni. Köşke benden selam söyle.
Kızı tek başına kıstırıp da canını burnuna getirme. Vallahi el birliğiyle halledeceksiniz bebeği daha doğmadan.
Tövbe tövbe. Lafını bil.
Ben seni bilmiyor muyum? Beni gönderip tek başına kıstıracaksın. Utanmadan, sıkılmadan kızın namusu.
Hadi Neriman Ana, hadi hadi. Kızımı da namusunu da bana bırak. Yoluna çık sen.
Ben gideyim toparlanayım bari.
Neden buraya geldik?
Ya farkındayım, sen Nedim gitti diye oturup yas tutmak istiyorsun ama benim biraz kafa dağıtmaya ihtiyacım vardı. Ve bunu tek başıma yaptığımda sonuçları ikimiz için de iyi olmuyor biliyorsun. Ya ben geçen gün gerçekten kustum mu senin üzerine?
Gerçekten umurunda değil. Biz onca çileyi boşuna çektik ve bu senin umurunda değil.
Yani belki de evliliğimiz bana sana geldiği kadar çileli gelmiyordur. Ondan olabilir.
Mesele sadece...
Geç kaldın Cemre, geç kaldın. Yapabileceğin hiçbir şey yok. Dedim gitti, kavga bitti. Hadi.
Gerçekten. Nedim'in gidişini mi kutlayacağız?
Yok. Evliliğimizin bitişini kutlayacağız.
Cenk! Cenk!
Senin türkü barlara benzemez burası.
Fark ettim.
Giderek seni İstanbul'un gece hayatıyla tanıştırıyorum işte, tadını çıkar.
Cenk merhaba.
Ne haber?
İyi senden.
Ne haber?
İyidir. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba. Merhaba. Cemre.
Bu ne ya, poz vermişler bir de.
Ee, abi?
Usta.
Ya selam millet. Abi? Ne diyelim? Hayırlı olsun. Niye, ne oldu ki?
Bir şey mi söyleyeceksin anne?
Usta benim biraz canım sıkıldı bu işe.
Hı?
Hangi işe?
Diktin yine gözlerini üstüme.
Madem bir gönül ilişkin var, insan gelip kardeşini anlatmaz mı? Gazetelerden mi öğrenir?
Rahatsız oluyorum artık.
Ya ne gönül
Yoruldum. Senin bu şüpheli bakışlarından ben yoruldum. Çünkü senin gözlerin benim gırtlağımı sıkıyor sanki anne. Bir şey mi merak ediyorsun? Ha? Bir şey mi sormak istiyorsun? Sor. Sor hadi. Şimdi burada sor, ben de sana cevap vereyim.
Yok bir şey kızım.
Peki. Yatıyorum ben. İyi geceler.
Soramam. Soramam.
Biz değil. Biz utanmayacağız. Bizi buna mecbur edenler utanacak. Biz utanmayacağız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.